Esselamu aleyküm.
Aleykümselam.
En güçlünüz benim, adam olun bak ha.
Ya he he.
Yeter lan. Geber.
Lan oğlum bak. Seni döverim. Ay.
Lan dur bekle.
Ağzına vurdum. Ne oldu lan? Nereye kayboldu? Lan Allah. Ay. Acıdı lan.
O, ne oluyor lan?
Selam.
Oğlum bana niye saldırıyorsun?
Oğlum bak bu mavi ışını.
Ha gel gel. Gel hele gel gel. Hop. Lan oğlum. Aa, kaç tane kolum var. Aa, yapma lan. Geber.
Geber.
Lan oğlum rahat bırak. Gel lan buraya. Ağzına vurdu. Al lan. Geber lan. Ezik seni. Ay acıdı lan. Gebereceksin oğlum. Bak kanka, böyle bir plan yapacağız. Upgrade'lerini onu öldüreceğiz.
Hadi gelin lan sıkıyorsa ezikler.
Ge bekle bekle. Geleceğiz.
Vaa! Vada!
Hoppa. Dur çekicimi de alayım. Yallah.
Gelin lan. Hepiniz gelin lan.
Hoppa enayi. Hoppa. Al sen şunu. Hop. Geber. Geber. Hoppa. Aa. Ne yapıyorsun lan?
Bunu yapmayın lan. Kardeşiz biz. Ben sizi öldüreceğim.
Lan kardeşiz diyorum, ben sizi öldüreceğim diyorum. Bu ne biçim bir şeyler? Ay!
Aa, oğlum acı. Aa, oğlum. Ayağımı ne basıyor?
Hoppala! Ana.
Aa, adam uçtu.
Lan sen de...
Aa, acıyor lan. La, geber lan.
Ay acıdı lan mor ışığını. Aa vurma. Aa.
Ne oldu lan ezik? Ezik ne oldu? Ezik ezik yapma. Aa, hop geber. Hoppa.
Hop.
Oh canım kardeş.
Ne oluyor? Aa. Lan dur ben şunu bir patlatayım. Geliyorum kanki. Yallah.
Geberdi geberdi bu. Gebermedim lan.
Yat aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı. Allah. Ez kanka şunu. Aa, acıl yapma. Abo.
Şöyle bir yakayım şunu da görmesin. Ay.
Ben geliyorum. Au.
Hoppa. Hop. Gel lan. Aa.
Aa.
Ah.
Aha bu ne? Bunu kendime takabilirim.
Oo, çok kötü. Ne yapıyorum lan? Aman oğlum. Ölüyorum. Aa.
Yetiştim kardeşim. Ya Allah bismillah. Aa! Gel.
Aldık.
Ne oluyor lan? Geberin lan. Geber. O bela enayisi ne hop. Zaten öldü bu. Aa. Ne yapıyorsun lan sen? Aa, pf, geber lan. Pf. Hop saatli bomba. İyi misin kardeşim?
İyiyim ama her şey yolunda değil.
Aa, kaç kaç insanları ben nasıl öldürebildim ya? Neyse hadi ben gider hak.